Guddan tumse na ho payega guddan guddan.
Tanrım, bu da ne? Sen aklını mı kaçırdın? Aklını peynir ekmekle mi yedin ha? Düzgün düşünemiyor musun? Neden salonda konuşuyorsun? Çok sesli konuşuyorsun. Ya biri seni duysa? Odan yok mu senin? Odada konuşsana. Konuşmana ne gerek var anlamıyorum. Senin aptallığın yüzünden Guddan...
Asla bana dokunmaya ya da bağırmaya hakkın yok senin. Sen bir hiçsin. Benimle konuşurken sesini alçalt ve kulağını da iyi aç, tamam mı? Akşat Tindal benim sayemde seni seviyor ve karısından nefret ediyor gibi yapıyor, tamam mı? Hepsi benim sayemde. Ve sana bir şey daha söyleyeyim Antara. Sen kendine çok fazla güveniyorsun. Bu kadar özgüvenli olma. Şimdi beni çok iyi dinle, tamam mı? Bu geminin kaptanı benim. Sen ve Parv sadece bana yardım etmek için buradasınız. Yani bana emir vermeye ya da öğüt vermeye sakın kalkma. Sadece emirlerimi uygula, geç gitsin. Ve lütfen sakın bana öğüt vermeye falan kalkma. Çünkü artık ben saftirik değilim. Beni anladın mı?
Yani bir de kaptan olmak istiyormuş. Hmm. Bence artık bir yardakçıdan farksız olmadığını öğrenmesi gerekiyor. Revati, saçma hatalarından dolayı Guddan bunun arkasında senin olduğunu öğrenirse planım suya düşecek. Bunu istemiyorum, bunu hazmedemem. Hmm. Guddan, büyüleyici bir hayat yaşıyor gibi duruyorsun. Ondan kurtulmalıyım. Onu öldürmeliyim. Onu asla geri dönmeyeceği bir yere yollamam gerek. Ha, çok özür dilerim Revati. Biliyorum asıl planın onun her anını eziyet etmek. Ama şimdi buna izin veremeyeceğim. Planımı değiştirmem gerekiyor. Guddan'dan sonsuza kadar kurtulmalıyım. Ama Guddan'dan nasıl kurtulacağım? Yarından sonra festival zamanında. Mükemmel. Bu festivalde bakalım kim yanacak? Evet, yarın hikayenin kahramanı yanacak. Ve benim sayemde hikayenin bitişi olacak. Mükemmel.
Durga! Durga!
Durga? Durga!
Durga!
Kişor, kaldır onu. Acele et, onu oraya götür.
Durgacığım. Durga. Durga sen iyi misin?
Neden bilmiyorum ama başım dönüyor. Babaanne belki de sabahtan beri bir şey yemediğim içindir.
Hiçbir şey yemedin mi?
Durga.
Bunu duydun mu?
Tamam doktor. Kişor, hemen Durga'yı hastaneye götür. Doktorla şimdi konuştum, acele et.
Tamam, gidiyorum.
Çabuk ol.
Hadi gel Durga.
Kişor seninle geleceğim ben.
Merak etme, her şeyi halledeceğim.
Affedersiniz. Guddan'la görüşmeye geldim.
Buyurun, Guddan benim.
Bu sizin için.
Mektup mu? Bana kim mektup gönderir ki? Bu mektubu sana getiren kişi sadece bir arabulucu. Siyah elbiseli kişiyi yakalamak istiyorsan o zaman Pitampur'daki cam fabrikasına gel. Yalnız gel. Orada bütün sorularına cevap bulacaksın.
Ne oldu kızım?
A- anneciğim, komşularımızdan festivali kutlamamız için daveti geldi. Burada biri var mı? Kimse var mı?
Ne var biliyor musun? Gerçekten çok aptalsın. Senin kadar aptal olan biriyle hiç karşılaşmamıştım. Gerçekten çok ahmaksın. Akıllı olduğunu düşünüyorsun ama her zaman önüne koyduğum tuzağa düşmeyi başarıyorsun. Çok aptalsın. <laughs> Ve hiçbir işe yaramıyorsun. Çok beceriksizsin. <laughs>
Senden korktuğumu falan mı düşünüyorsun?
Ha, biliyor musun Guddan? Havlayan köpek ısırmazmış, tıpkı senin gibi. Sana neler yapacağımı bilmiyorsun bile. Ama öğrendiğin zaman gerçekten çok korkacaksın.
<laughs> Bazen olur. Senin hatan değil, merak etme. Böyle durumlarda normal insanlara böyle olur. Gülerler.
Antara bir şey söyleyeyim mi? İnsanlar aptal olduklarını bilmediklerinde aynı senin gibi gülüyorlar. Gerçekten tıpkı senin gibi.
Gerçekten mi?
Antara, bu sefer tuzağıma sen düştün. Bu sefer ben seni kandırdım. Aslında savaşımızda bana el yazını bildiğim birçok mektup yazdın. Yani yalnız gelmedim bu yüzden biliyordum. Yanımda birçok kişiyi getirdim. Yalnız geleceğimi mi sanmıştın yoksa? Sana birçok kez sordum zaten ama sen bana gerçeği söylemedin Antara. Değil mi? Polisten gerçeği saklayamazsın. Hatalarını ve siyah elbiseli kişinin kim olduğunu asla saklayamayacaksın Antara, anla artık. O yüzden bana şimdi gerçeği söylemen gerekiyor. <laughs> Üzgünüm. Ne düşünüyorum biliyor musun Antara? Polisin bir sağ günü olacak. Buraya seni yakalamaya geliyorlar ama bir suçluyu daha yakalayacaklar. Bunu da uğraşmadan yapacaklar zaten. Oyunun bitti Antara. Artık hapiste çürüyeceksin. Hazır mısın?
Sadece sen değil. Bu dünyadaki hiç kimse planımı mahvedemez.
Seni affetmeyeceğim Antara. Seni affetmeyeceğim.
Bırak beni. Bırak beni.
Bugün hatalarının bedelini ödeyeceksin. İstediğin kadar çabala ama polisten kaçmanın hiçbir yolu kalmadı artık.
Polisi aradın değil mi? Hmm, söylesene. Ara onları. Hadi polisi ara. Buradayız.
Suçundan kaçamazsın.
Guddan Cindal'a göre Antara buralarda bir yerlerde. Buranın her deliğini, her köşesini arayın. Yukarıya ve aşağı bakın. Antara asla kaçmamalı.
Guddan! Guddan! Burada da değil. Nereye gitti? Revati. Ablan nerede?
Nereden bileyim? Olması gereken yerde değil.
Nerede olabilir diyorum.
Akşat abi, kahretsin, başka neresi?
Revati, beni çok iyi dinle. Karımın başının belada olduğunu biliyorsan ve bana söylemiyorsan o zaman bedelini ağır ödersin.
Tamam. Öncelikle gerçekten başı beladaysa neden sana söyleyeyim ki? Ve ikincisi de zaman harcamak yerine gidip karını bulsan daha iyi olur. Nerede olduğunu bilmiyorum ben. Ama başı belada olabilir.
Revati bir şey yapmadıysa o zaman Guddan'a zarar vermek isteyen tek bir kişi olabilir. O da Antara. Tam bir sefil.
Ailenin en büyük gelini harika haberlerle aramıza döndü.
Babaanne.
Durga, tebrik ederim.
Lakshmi.
Tebrikler. Hamile olmana çok sevindim.
<laughs> Lakshmi. Bu arada etrafta Akşat'ı ve annemi göremiyorum. Ben bu haberi onlarla paylaşmak istiyorum.
Ee, Durga, annem evde değil ve Ece'yi de bayağıdır görmedim.
Oğlum ve gelinim nereye gitti bilmiyorum.
Merhaba Akşat. Aa, ne oldu? Aa, aa, ne yapıyorsun?
Guddan nerede?
Bilmiyorum, nereden bileyim? Aa, bırak beni, öleceğim.
Guddan nerede? Hayır Antara, hayır.
Aa!
Guddan'ı bulana kadar ne ölmene ne de huzura ermene izin vereceğim.
Aa!
Yani sorumu cevaplasan iyi edersin. Şimdi söyle, Guddan nerede?
Aa!
Çabuk cevap ver.
Bilmiyorum dedim ya.
Her istediğini yaptım.
Aa!
Seni hep dinledim.
Aa!
Ne istediysen onu yaptım. Guddan'ın iyiliği için, onu sevdiğim için. Beni kandırarak Guddan ve beni ayırabileceğini sanıyorsun ama hayır Antara.
Aa! Aa!
Guddan'ın nerede olduğunu bana söyleyeceksin.
Aa!
Söyle!
Bırak beni. Sana bilmiyorum dedim. Daha önce neyi gizlice planladım ve zaten neden planlayayım ki? Revati bütün planın arkasındaki asıl kişi, anladın mı?
Bu Revati'nin planı olsa da ona karşı işleri nasıl çevireceğini çok iyi biliyorsun. Seni iyi tanıyorum, yani sana son kez soruyorum. Bana Guddan'ın nerede olduğunu söyle.
Daha ne kadar sormak istiyorsan sor. Sana vereceğim cevap değişmeyecek Akşat, bilmiyorum.
Pekala. Guddan! Guddan!
Buraya gelip Guddan'ı arayacağını biliyordum. Akşat çok garip biri. Guddan'ı tam da burnunun dibine sakladım. Ama onu bulmayı başaramadı. Sana söyledim. Bilmiyorum. Şimdi bana inanıyor musun? Rahatladın mı ha?
Guddan'ın kaybolmasında bir parmağın varsa o zaman kendini öldür Antara. Yoksa Guddan'a zarar verdiğini öğrenirsem acılı bir ölümle karşılaştığından emin olacağım. Öldükten sonra bile insanlar çektiğin acıyı hatırlayacak.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Guddan kesinlikle bulunacak ama canlı değil. Ölü olarak. Aslında tatlı ve şeker Guddan'ımız çok saf bir insan. Yani bence o kesinlikle cennete gidecek. Ne dersin? Yanılıyor muyum ha? Hey! Tık tık. <laughs>
Hayır babaanne, anneme ulaşamıyorum. A J'yi de birçok kez aramayı denedim ama telefona cevap vermiyor.
Genellikle Akşat telefonlarını açmamazlık etmez. Ya evlatlarımın başı beladaysa?
A J?
Oğlum, neredeydin sen? Gelinim nerede?
Bilmiyorum anne. Gelinin neredeyse başı belada, bunu biliyorum.
Bu yüzden polisleri çağırdım. Bize soracak birkaç soruları var. Guddan polisi cam fabrikasına çağırmış. Oraya vardıklarındaysa ne Guddan'ı ne de bir başkasını bulmuşlar. O zamandan beri de Guddan'ın telefonu kapalıymış. Guddan'a hiçbir şey olmayacak. Bana inan, o iyi olacak. Memur bey, ailem sizinle işbirliği yapacak. Başlayabilirsiniz. Benim bir şeyle ilgilenmem gerekiyor.
Oğlum, nereye gidiyorsun?
Guddan'ı aramaya gidiyorum anne. Onu eve getireceğim.
Yani Guddan benim hedefim. Başka biri nasıl onun peşinde olur? Guddan'ın nerede olduğunu bana kim söyleyebilir çok iyi biliyorum.
Ah, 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 ah. Revati, Revati dur artık. Yeter diyorum. Canımı yakıyorsun ama.
Ablam nerede?
Sana defalarca söyledim. Onun nerede olduğunu bilmiyorum işte. Sana doğruyu söylüyorum.
Pekala. Sen bilmiyorsan patronun kesin biliyordur. Ara onu. Onun nerede olduğunu sor. Hadi.
Alo. Şu anda Cindallar Guddan'ı arıyorlar. Peki sen as...
Nereden bileyim? Neden kaptanımız Revati'ye düşmanını nereye sakladığını sormuyorsun? O daha iyi bilir.
Yerin dibine mi girdi yoksa bir an ortadan mı kayboldu? Kaderine ben karar vereceğim, tamam mı? Nerede o?
İstediğin kadar uyuyabilirsin. Huzurlu ol, tamam mı? Çünkü yarın herkes senin acıyla attığın çığlıkları duyacak. Yarın festivali kutlarken törende yanan sen olacaksın. Bilmeden de olsa sen de yanacaksın. Seni kim yakacak biliyor musun? Tahmin et. Kesinlikle tahmin edemezsin. Sana söyleyeyim. Kocam Bay Akşat. Çünkü bayramın bugününde tarihin tekerrür etmesini sağlayacağım. Aslında bu bayram tarih yazacağım. Kötülük sonunda iyiliği yenecek. Ve ben Antara bu savaşı mutlaka kazanacağım. Kazanan ben olacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.